Paradox sonunda yeni DLC'yi resmi olarak duyurdu. DLC'mizin adı King of Kings arkadaşlar ve ben bu bölümümüzde sizinle birlikte Paradox'un EU4'ün yeni DLC'sini inceleyeceğim. Önümde erken erişim notları var ve bakalım EU4'e yeni ne DLC gelecek, ne eklentiler eklenmiş. Öncelikle videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz EU4'ün 10. yılını Paradox kutladı ve bu da 10. yıla özel bir DLC olarak geldi. 1.36 King of Kings ismi falan her şey belli artık. Ben de şimdi size önümdeki erken erişimi çevireceğim. Türkçe'ye çevireceğim. Önemli notları söyleyeceğim size. Aynı zamanda bu gösterdiğim sayfanın linkini de videoyu paylaştığım gün açıklayacaklar zaten. Onu da açıklama kısmına koyacağım. İsterseniz kendiniz de okuyabilirsiniz. Video geçmeden önce şunu belirteyim arkadaşlar. Bu önemli bir dev daireydi. 1.36'nın geleceğiyle ilgili ve EU4'ün geleceğiyle ilgili. Biliyorsunuz zaten 1.35'te bize söylemişlerdi 1.36 gelecek vesaire. Hatta 1.37 bile gelebileceğini söylemişlerdi. Ben çok emin değildim 1.37-38'den ama özellikle şu giriş kısmını okuduktan sonra açıkçası Paradox bize bir mesaj vermek istiyor. Şöyle giriyorlar, hatta direkt hiç lafı uzatmayalım. Size ilk baştan bahsedeyim. İlk başta biraz daha DLC ve EU4 ile ilgili bilgiler veriyor. Daha sonra bu arada bugün okuyacağımız notlar Pers notları olacak. İlk hafta olarak Pers'i yayınladılar. 10 numara değişiklikler var. Hepsini de anlatacağım size. İsterseniz lafı hiç uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Geçmeden önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Yeni DLC'ye özel yine DLC çıktığında içinizden birine hediye edeceğim. Sizden istediğim tek şey videoyu beğenmeniz, herhangi bir yorum atmanız ve kanala abone olmanız. İsterseniz şimdi direkt başlayalım. Ve evet, şimdi geldik dev dairemize. Burada yine giriş kısımlarını yapıyor. Şimdi giriş kısımları ben normalde geçerim ama bu sefer geçmeyeceğim çünkü önemli bilgiler verdiğini düşünüyorum. Burada şunu anlatıyorlar. Biliyorsunuz 10. yılı kutlandı arkadaşlar. Buna özel bu DLC geldi. Ve bu DLC'de şu cümleyi okursanız şurada şunu belirtiyor. En azından benim anladığım bu. Yaz tatilinden sonra tabii ki de ekip bu oyunu geliştirmek için düşünüyorlar ve burada şöyle bir cümle var arkadaşlar. Oyun aslında her ne kadar bu kadar uzun süredir arkadaşlar bakın bir oyuna 36 kere yenilik gelmesi gerçekten çok büyük bir şey. Ve burada şunu diyorlar, 36 gelmesine rağmen biz daha da fazla getirmeyi düşünüyoruz ve oyunun çok daha iyi seviyelere geleceğini düşünüyoruz diyor. Açıkçası burada bence direkt olarak şunu belirtmek istiyor. Hani EU5 için, Europa Universalis 5 için biraz daha beklemeniz lazım. Çünkü EU4'e gelecek daha fazla, çok daha fazla DLC olacağını söylediklerini düşünüyorum. En azından 40'a kadar bile gidebilir yani, öyle söyleyeyim size. Şu cümle beni bu tarz bir fikre itti. Şimdi gelelim bu DLC'ye, biraz bu DLC'ye odaklanalım. İsmini söyledim zaten, King of Kings. Gayet güzel bir isim bu arada. Şimdi bu DLC'nin odaklandığı bölge Middle East, yani Orta Doğu. Bunu zaten hepimiz bekliyorduk. Öyle hani çok şaşırılacak bir şey yok. Zaten burada ondan da bahsediyor. Hani çok büyük bir introduction'a, giriş bir bölümüne gerek yok. Zaten bir önceki videomu izlerseniz bu 1.35'in gelişiyle ilgili herkes Orta Doğu'ya bir şeyin geleceğini biliyordu zaten. 1.36'da o oldu.
Bu dev dairede İran'la ilgili bahsedeceğiz ve ilk başta burada Safevilerin ilk gelişi olan Ardabil İmparatorluğu'ndan bahsediyor. Ardabil Krallığı'ndan bahsediyor. Daha doğrusu oyunda çok küçük biliyorsunuz. Buna özel çok şey yoktu. Burada Safevilerin Azerbaycan Türklerinin, normal Türklerin yerinin edinmesi burada çok güzel olmuş. O detaylardan da size bahsedeceğim. Bu Ardabil bölgesinin, Tebriz bölgesinin Azeri bölgesi olması, Azerbaycan Türk'ü bölgesi olması, yine bunlardan da bahsediliyor. Şimdi gelelim özelliklerimize. Yine Paradox'un en çok övündüğü şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Görev ağaçları, inanılmaz fazla görev ağacı eklenmiş. Onu zaten hepimiz biliyoruz. Burada Ardabil'le başladığınız zaman neler yapacağını söylüyor. İşte Tebriz ve Şirvan bölgesinde bir sürü claim vereceğini, daha sonra direkt Tebriz bölgesine de core alacağınızı söylüyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Tebriz'de Azerbaycan Türkleri için o dönemde çok önemli bir bölge. Hatta hala da öyle. Yine giderseniz orada Azerbaycan Türkçesinin konuşulduğunu görürsünüz. Burada şunu söylüyor bu arada. Artık Ardabil toprağı da o Tebriz state'i var ya, o state'e ekleniyor. Onun dışında orayı fethettiğiniz zaman 3 development geliyor. O state'in içindeki bulunan bütün topraklara, ki bu önemli bir şey arkadaşlar. Bu tarz değişikliklerden bahsediyor. Onun dışında işte bu yoldan gittiğinizde karşınıza gelecek şeylerden bahsediyor. İşte burada gördüğünüz gibi Rise of İsmail the First, yani 1. İsmail'in İsmail Safavit'in geleceğini. Bunu zaten İngiltere'de görmüştük, Osmanlı'da da görmüştük. Kanuni Sultan Süleyman'dır, işte İngiltere'de King Henry olması lazımdı. Burada da İsmail geliyor ve 5-6-5 abi, inanılmaz güçlü. Zaten diğer opsiyonlara bakmaya çok gerekeceğini <laughs> düşünmüyorum abi. Çünkü hani zaten direkt herhalde üstteki için gidersiniz. Maksimum belki arkadaşlar burada şey olabilir, hani 6-6-6 kralınız vardır. Onu advice olarak alırsınız. %90 indirimle geliyor. Yani zaten bedavaya geliyor da ben tekrar söyleyeceğim. 6-6-6 kralınız varsa bile gidin yine bir İsmail alın. 15 yaşında en azından daha iyi olur sizin için. Şimdi burada Ardabil'e şunu eklemişler. Safavi Holy Order diyor arkadaşlar. Bunu da yine İngiltere'de başlayan, Osmanlı, Rum'da bile gördüğümüz bir özellik. Ben çok seviyorum bunu. Ya oyuna farklı bir dinamik katıyor. Bu ne arkadaşlar? Bu arada burada çok ekstra güçlü yapmışlar, onu da söyleyeceğim. State'lere giriyorsunuz. O state'lerin hepsine Holy Order verebiliyorsunuz. Yani bir bonus veriyorsunuz. Burada şunu göstermiş. Bu Holy Order'lardan askeri olanı verdiğiniz zaman 100 askeri puan harcıyorsunuz. 100 military power. Normalde bu bana çok fazla gelmiş. Çünkü bazen 50 bile fazla geliyordu. Ama bence aşırı ucuz olmuş. Neden? Şimdi mesela bir state düşünün abi. İçinde 5 tane toprak olsun, tamam, veya 4 tane toprak olsun. Şimdi 100 puan veriyorsunuz. Bir kere bütün topraklarınıza 2 manpower geliyor. Bu ne demek? 4 toprağınız var. 8 manpower aldınız zaten. Abi siz zaten 8 manpower'ı 100 puana anca basarsınız bu bölgede. Bu bölge dağlık bir bölge oluyor genelde. Ayrıyetten daha da önemlisi, Şu ikisini boş verin, Missionary Strength ve Local Recruitment Time. Manpower Modifier'e artı 10 veriyor. Yani resmen hani 1-2 manpower puanı daha basmış oluyorsunuz. Bence bu İran'ı inanılmaz güçlü yapacak, haberiniz olsun abi. Bu yani fazla tehlikeli. Onun dışında arkadaşlar, şimdi biraz İran bölgesinin tarihinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz İslam dininde iki büyük mezhep vardır. Ayrılık, Sünniler ve Şialar. Bu Şialar gerçekten çok sonra çıkmış. Zaten tam bu dönemlerde çıkmıştı. O yüzden hani İran'ın hepsine Şia demek çok saçma oluyor. Çünkü zaten bu dönemde daha yeni yeni Safevi Şahı ile birlikte ortaya çıkan bir mezhepti. Burada da ondan bahsetmişler. İran'ın çoğunu yine Sünni topraklarına döndürmüşler. Çünkü normalde EU4'e girdiğiniz zaman oralar Şii ama değil normalde. Çünkü Şii yapmak zor bir süreç. Burada onu söylemişler, onu düzelttiğini söylemişler arkadaşlar size. Şimdi ülkeye gelecek olursak, tekten bahsedersek biliyorsunuz Persia formlanıyor. Pers İmparatorluğu ve ideaları çok güzel. Ben çok seviyordum Pers idealarını. Bu sefer ama şunu demişler. Şimdi sol tarafında batısında Osmanlı oluyor, doğusunda da Mughals oluyor. Bu ne demek oluyor? Yani iki tarafında da çok güçlü. Arkadaşlar siz ne kadar güçlü yaparsanız yapın, Pers Osmanlı kadar güçlü olmayacak, Pers Mughals kadar güçlü olmayacak. Peki bunu dengelemek için ne yapmışlar arkadaşlar? Pers idealarını değiştirmişler. %5 production veren size artık %10 production efficiency veriyor ki bu çok önemlidir. Yemin ederim gerçekten bunun önemini özellikle late game'de o kadar çok anlayacaksınız ki. Onun dışında arkadaşlar eskiden sadece %10 Manpower Recovery Speed veren özellik artık %15 Manpower Recovery Speed artı %5 dev cost veriyor size. Yani direkt National Idea'lardan. Ayrıyetten sadece %10 tax veren modifier %15 tax'e yükseltilmiş. Bence gayet güzel bufflamışlar ve gerçekten şu an çok iyi bir durumda olduğunu düşünüyorum ben. Yine söyleyeceğim, Paradox'un en övündüğü konulardan bir tanesi görev ağacı. Pers'e inanılmaz fazla görev ekleniyor. Burada da eklenen görev ağacı 51 olduğunu söylüyor. Şurada ufak bir not vermişler. Bu update'in 1.36'nın en çok görev ağacına sahip olan ülkesi bu değil. Bir ülke daha varmış 55 Mission Tree'ye sahip. Tam hangisi olduğunu bilmiyorum. Tahminimce Mughals'tır veya Memlük de olabilir. Gerçekten hiç emin değilim. Bu arada bu gerçekten çok güzel olacak. Çünkü bu bölgede o kadar çok ülke var ki şu an konuyu değiştiriyorum ama Karakoyunludur, Akkoyunludur. Bilmiyorum Akkoyunlu'yu dahil ederler mi ama bence etmeleri lazım. İşte Memlük'tür. Onun dışında Pers. Şimdi Timur konusuna geleceğim. Ondan da bahsedeceğim size. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Şimdi güzel kısımlara geliyoruz arkadaşlar. Burada görev ağacının size aslında nasıl Balkanlara, Hindistan'a kadar götürdüğünü anlatıyor. Buraları geçiyorum. Bunlar önemli değil zaten bildiğimiz olaylar. Şimdi burada şunu anlatıyor.
Arkadaşlar, Origins and Legacy Missions diyor. Yani burada şunu anlatmak istiyor. Pers İmparatorluğu var, bildiğimiz Pers İmparatorluğu, ama siz bunu bir sürü ülkeyle kurabilirsiniz abi. Bir sürü ülkeyle kurabilirsiniz ve hepsinde size farklı ödüller veriyor. Mesela burada Ardabil'le kurduğunuz zaman gelecek olan ödülden bahsediyor. Burada okursunuz zaten. Burada Tier 4 Government, yani Tier 4'te Government Reform'larda farklı bir tier alıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar, başka ülkelerle kurduğunuz zaman başka şey alıyorsunuz. Mesela benim en sevdiğim özelliğe geliyoruz. Ben hep şaşırıyordum abi. Hala da şaşırırım bazen oyuna girdiğimde. Timur'la Pers kuramıyordunuz. Burada Timur hanedanlığının içinde bulunduğu bütün krallıklar, Ajam dahil bilmiyorsanız, ondan sonra Timur'un içindeki bütün, hepsi değil ama çoğu vassalları falan, artık bunlar Pers kurabiliyor ve Pers kurdukları zaman, daha doğrusu Pers kurulduğu zaman Legacy of Timur ödülü alıyorlar. Gördüğünüz gibi Ardabil'de böyle bir event alıyordunuz. Şimdi Legacy of Timur alıyorsunuz. Bu da size gördüğünüz efektleri veriyor. Büyük ihtimalle biraz daha Horde stilli, hani Wild oynayacaksanız Timur'un çocuklarını tercih edebilirsiniz. Burada Mazandaran, Gilan ve Biapas. Bunlar da biliyorsunuz aslında İran halklarından, hatta hala zaten İran'da bulunan halklardan. Onlarla kurduğunuz zaman da yine gördüğünüz gibi şu modifier alıyorsunuz. Daha sonra Akkoyunlu ve Karakoyunlu'yla kurduğunuz zaman da şöyle gördüğünüz modifier alıyorsunuz. Buradan da Legacy of the Selçuk diyor. Yani Selçuklu hanedanlığının burada da bir tık daha böyle hani biliyorsunuz Central Asia, Orta Asya'dan gelen Türklerle Persler arasındaki arkadaşlar ilişkiden bahsediyor. Ve biliyorsunuz Türklerin özelliği arkadaşlar atlı konusunda gerçekten çok ileride. Burada da bu yolu seçtiğiniz zaman %25 cav cost alıyorsunuz ve cav to infantry ratio %50 alıyorsunuz. Bu da neredeyse sizi bir horda çeviriyor. Haberiniz olsun yani. Zaten burada da söylüyor. Turco-Persian Great Power diyor. Yani Türklerle Perslerin arasındaki ittifak. Burada inanılmaz güzel bir privilege var. Hemen bundan da bahsetmek istiyorum. Bu arada düzeltilebileceği söyleniyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü gerçekten bence çok güçlü bir şey. Bunun olmaması lazım. Bayağı nerflenmesi lazım. Zaten dediğim gibi burada da bahsediliyor. Arkadaşlar, İran bölgesinin en kötü yanlarından bir tanesi coğrafyasıdır. Çünkü dağlık bir coğrafya. Bir avantajınız işgal edilmesi çok zor, savunması çok kolay. Ama aynı zamanda geliştirilmesi de çok zor. Çünkü dağ toprağına development basmak ölüm gibi bir şey arkadaşlar. Burada şöyle bir privilege var. Eğer bu privilege'ı verirseniz dağ taş demeden Pers ve Khorasan bölgesindeki topraklar arkadaşlar normal bir şekilde development basıyorsunuz. Dağdan yediğiniz negatiflik gidiyor yani. Ve hani neredeyse hiçbir cost yok. Sadece %5 crownland veriyorsunuz. Ben bunun düzelteceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle kalır hani bu tarz bir şey. Ya daha çok bedel ödetirler ya da bu kadar basitleştirilmez. Ya atıyorum %10 dev cost verse bile okey yani. Dağ topraklarını atıyorum ama bu şekilde çok abartı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında burada biliyorsunuz Silk Road, yani İpek yolunun üzerindeki Pers'e bu tarz buff'lar vermek istiyorlar. Toll oynamanız için arkadaşlar. Burada da yine İpek'tir, Cloth'tur, Dice'tir, işte burada elbiselerdir, boyalardır. Bunların hepsine fiyat artışı geliyor. Bunların hepsi, bu malzemelerin hepsi Pers bölgesinde çok bulunuyor. Yani bunlar sizin işinize çok yarayacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü bu şekilde kazandığınız parayı artıracaksınız. Burada şey anlatıyor, hani bu kadar düşmanın arasında hem toll oynamaya itecek sizi hem de arkadaşlar size ufak da olsa mükafat verecek. Yani gayet güzel bir şey bence burada. Şurada küçük bir hikaye anlatmışlar. Bunun tam hikayesini, tarihini falan bilmiyorum. Burada şeyden bahsediyor. İşte Sino-Persian Relations. Burada arkadaşlar Çin biliyorsunuz işte dağılıyor. Çin dağıldıktan sonra bir tanesiyle ilişki geliştirirseniz ve ondan sonra işte onun Çin Warlord Savaşı'nda, bu Çin'in hani 3 Krallık Savaşı var ya. O savaştan bir tanesi galip geliyor. Oraya destek verirseniz diyor, bir ateşe yollamış oluyorsunuz diyor. Hatta bir elçilik açmış oluyorsunuz diyor. Bu da sizi Çin'le historical friends yapıyor diyor. Bunun hiçbir yararı olacağını düşünmüyorum. Ama şöyle bir yararı olacaktır. Büyük ihtimalle hani roleplay falan yapmak istiyorsanız bence gayet tatlı olacaktır. İşte multiplayer'da vesaire vesaire. Daha sonra yine aynı şekilde burada şeyden bahsediyor size arkadaşlar. Yeni gelecek olan özelliklerden. Estate'lerinizden Grand Vezir, Büyük Veziri seçmenizi sağlayacak bir şey de geliyor. Burada da Osmanlı gibi hani baya güzel buff alacağınızı düşünüyorum. Tabi bunların hepsini oyunda denemek lazım ve son haline bakmak lazım. Burada şu an güzel bir şeye benziyor. Baya bir şey kaybettirmesine rağmen. Şöyle vezirlerle ilgili işte estate'lerde yapacağınız şeyi söylüyor. Burada estate'lerden aslında şeyi de seçebiliyorsunuz. Çünkü hani biliyorsunuz arkadaşlar, bazen arıyorsunuz bulamıyorsunuz. Şimdi size bir kere bunu verdi. İşte bazen atıyorum disiplin arıyorsunuz, moral arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Bir de arkadaşlar bunu recruitladığınız zaman size Monthly Military Power artı 1 veriyor, Siege Ability veriyor, Yearly Corruption veriyor. Ya bu inanılmaz güçlü bir şey. Ben bunun bile nerfleneceğini düşünüyorum açıkçası. Onu söyleyeyim size çünkü hani resmen kralınıza artı 1 ekliyorsunuz gibi. Zaten Advisor'ın olayı oydu. Bir de şey yapıyorsunuz. Burada da şundan bahsediyor. Pers'teki tedavilerin falan gelişmesinden bahsediyor. Bu görevi açarsanız arkadaşlar, işte hani biliyorsunuz bazen 666 Heir geliyordu size, varis geliyordu. Hunting accident, yani av kazasında adam ölüyordu. Çok sık yaşanıyordu. Bunu arkadaşlar azaltmışlar. Onun dışında biliyorsunuz Comets geliyordu, yani burada hani ne seçerseniz seçin -1 stability yediren şey var ya arkadaşlar size, yıldız kayması. Onu da artık iptal etmişler. Pers halkı oradan yemiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Onun dışında başka ne diyor işte, biliyorsunuz bu disease, salgın haberleri geliyor. Bunların eventleri geliyor. Artık Pers'te bunu da yemeyeceksiniz diyor. Ve son olarak da heirs'ınızın, yani vasallarınızın hastalıktan ölüyor biliyorsunuz. Bunu da bilmiyorsanız geliyor sürekli event, işte %50 şansla ölsün mü ölmesin mi falan, bayağı annoying olabiliyor. Sinir bozucu olabiliyor.
Bunun da artık hiçbir şekilde çıkmamasını önlüyor bu görevler. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti açıkçası. Burada yeni estate'lerden bahsediyor. Bunun detayına girmeyeceğim. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Kızılbaş ve Türkomen Cavalry'leri var. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Kızılbaş direkt zaten burada estate abi. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kızılbaş leadership falan. Şöyle normale geri çevirelim bunu. Ya genel olarak böyle, dediğim gibi bunların hepsini tek tek okumam lazım açıkçası. Burada bu bahsettiğimiz Kızılbaşlar yine biliyorsunuz Pers bölgesinde önemli olan unitler. Bunlar gelmiş. Ben çok fazla buff verildiğini düşünüyor muyum? Düşünüyorum ama burada istedikleri şey daha farklı, daha böyle spesifik bir şey verebilirsiniz. Çünkü klasik yani ne verelim? <laughs> Landfire damage verelim deyip geçmişler gibi arkadaşlar. Burada da 21 Force Limit var. Force Limit de şöyle anlatıyor. Biliyorsunuz Kızılbaş State'i var. Oraya ne kadar fazla influence verirseniz o kadar fazla force limitiniz oluyor. Yani influence'u ne kadar yüksek olursa, atıyorum 80 olursa 30 Kızılbaş verecekse 40 olursa 15 verecek tarzında bir sistem var burada. Tam matematiğini buradan bakarsınız. Bence belki buraya yazmamışlardır bile. Onun dışında başka, yani dediğim gibi burada zaten anlatıyorlar. Hani feedbacklerinizi bekliyorlar. Ne özellik ekleyebiliriz vesaire. Yeniçeri gibi bir şey eklemek istemişler. Bence de gayet tatlı olmuş abi. Perslerin de olsun, niye olmasın. Burada bir görev var. Ghulams of Persia. Bu görevi açtığınız zaman bunu alıyorsunuz. Bence bu da gayet güzel. Bu da size Gulam Estate'ini veriyor. Hindistan'da olduğu gibi bu estate de bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Hani haberiniz olsun. Burada şöyle bir şeyden, oyunla ilgili bir değişiklikten bahsediyorlar. Bu arada şurada geçiyorum bilmiyorum ama hemen anlatayım size arkadaşlar. Bilmiyorsanız yine Pers aslında iki tane, aynen tam burada bahsediyormuş zaten, iki tane dine sahipti normalde. İslam'dan önce Zoroastrian dini vardı. Şimdi Zoroastrian dini aslında Perslerin antik dini ve burada da şundan bahsediyor. Hatta Pers içinde Zoroastrian toprakları da var. Hatta bununla ilgili Bakü'de bir monument var. Bunu da biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Burada diyor ki istiyorsanız eski ata dininize dönebilirsiniz Zoroastrian'ya. Ya da Müslüman path'inden gidebilirsiniz. İşte atıyorum Şia path'inden gidebilirsiniz. Şia yolundan gidebilirsiniz. İşte Sunni yolundan gidebilirsiniz. Ve bunların hepsinin farklı mission tree'si var. Görev ağacı var. Bunları normalde arkadaşlar şöyle Brandenburg'da gördüğünüz gibi gerçekten çok zor bir sistemi vardı. İşte fareyi götürüyorsun, bakıyorsun hangi yoldan gidersem ne olur falan filan. Bunu şöyle bir tane yere koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu açıp kapatıyorsun, açıp kapatıyorsunuz. Şu an mesela nereyi seçtin sen? İşte Şia yolunu mu seçtin? Diğer görevler gidiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir sistem var. Bence gayet güzel olmuş. Burada sadece şey aklıma geldi. Belki Türklere de Osmanlı'ya da Tengri dini falan gelebilirdi. Çok imkansız biliyorum ama Abi yani Norveç'in de Norse olması imkansız. Osmanlı'ya da Tengri koyulabilirdi. Her neyse abi. Burada yine çok güzel görevlerden bahsediyor. Burada yine görev ağacını anlatıyor size. Görev ağacının ne kadar büyük olduğunu vesaire vesaire. Şimdi size geldik son kısımlara ve benim en sevdiğim kısımlara arkadaşlar. Pers'le ilgili gelen en unique özellik. Şimdi burada bildiğimiz klasik Osmanlı'da olan neredeyse bütün ülkeler artık yavaş yavaş ekledikleri 3 tane özellik. Hatta Akkoyun'da Karakoyun'da bile var yanlış değilsem. Şurada gördüğünüz gibi 3 özellik, nelerin verdiğini göstereceğiz şimdi sana. Ama bundan öte arkadaşlar başka bir şey göstereceğim. Şimdi Persian Influence diye bir şey var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Buff'ları, debuff'larını falan görüyorsunuz. Şimdi burada asıl önemli olan şey arkadaşlar, Pers'e artık Osmanlı hani eyalet sistemi var diye burada da farklı bir sistem olacak. Sphere of Influence diyor. Yani aslında bunun Türkçesi tam ne olur bilmiyorum ama böyle etki alanınızdaki ülkeler gibi düşünebilirsiniz. Puppet diyebilirsiniz, vasal diyebilirsiniz. Vasalın farklı bir tür diye düşünebilirsiniz. Peki bunlar ne yapıyor? Arkadaşlar bunlar tamamen vasal statüsünde görünüyor. Yine subject yerinde görüyorsunuz. Ama tam olarak vasal değiller. Şimdi gördüğünüz gibi burada neler yapabileceğinizi sağa eklemişler arkadaşlar. Bir tık daimyo gibi. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bir tık da normal tributary gibi. Ama burada şunu anlatıyor. Size para veriyor bir kere. Ama bu para arkadaşlar vasala oranla çok düşük bir para. Peki diyor ki oyun size hani neden o zaman bu adamın bu şekilde yapasınız? Öncelikle benim dikkatimi çeken bir şey var. Burada hiç aggressive expansion görünmüyor. Bunun sebebi ne bilmiyorum ama ya umarım o kadar yani o yoktur abi. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir detaydan bahsediyor. Diyor ki bir diyor bu adamı aldıktan sonra vasal yapabilirsin diyor. Yani hani önce normal bu influence bölgene, etki bölgene alıyorsun, ondan sonra vasal yapıyorsun. O yüzden gayet güzel bir şey diyor. Büyük ihtimalle size işte vereceği aggressive expansion'dır, maliyettir falan bunların hepsi de düşük olur. O yüzden gayet mantıklı olur arkadaşlar. Burada şunlardan bahsediyor. İşte onları nasıl vasal yapabilirsiniz? Sizin büyük olmanız lazım. Sizin kendi kültürünüzden olması lazım bir kere. O çok önemli arkadaşlar. Pers, İran kültüründen olması lazım ki bunu yapabilirsiniz. Yoksa sıkıntı oluyor. Şimdi onunla ilgili de bazı detaylar vermişler. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Burada birkaç yol gösteriyor size. Ya şöyle diplomatik olarak yapabiliyorsun. Bu arada bu diplomatik action'lar sadece İran'a özel, unutmayın. Başka ülkelerde yok. Osmanlı eyalet sistemi gibi arkadaşlar. Burada ya gördüğünüz gibi diplomatik olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Ya da hatta yani şunu söyleyeyim size. Adama diyorsunuz ki size 30 Persian Influence'ımı harcıyorum. Persian Influence'ı yukarıda göstermiştim arkadaşlar. Şuradaki şeyi unutmayın. Harcıyorsunuz ve diyorsunuz ki senin ana kültürünü Pers yapacağım. Bu arada bu tarihi olarak da vardı. Biliyorsunuz Osmanlı özellikle inanılmaz etkilenmişti. Ondan da bahsediyor bu arada işte şiirlerin dilinin Farsça olması. Her neyse ya diplomatik olarak yapabiliyorsunuz ya da savaş yapıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi savaş yapıyorsunuz. Bunları açıkladıktan sonra buradaki 3 tane şeyi anlatıyor. İlk de sistemi gibi arkadaşlar, bir tanesi para veriyor size, bir tanesi işte manpower veriyor, bir tanesi de size diplomatik olarak yardım ediyor. Burada diplomatik olarak aslında Persian Influence'dan bahsediyor. Onu anlatmış zaten.
Burada da yine aynı şekilde anlatıyor arkadaşlar. Buff'ları, bunları geçiyorum size. Burada güzel buff'lardan bahsediyor. Önemli bir şey yok. Şimdi gelelim arkadaşlar benim sevdiğim diğer yola. Zoroastrian yolu. Eğer oradan giderseniz gerçekten orası da çok eğlenceli. Şimdi ben asıl önemsediğim kısma geleceğim arkadaşlar. Bir, burada bambaşka bir sistem oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi Aşa Vaşista, Vahista, bilmiyorum tam olarak nasıl okunuyor ama galiba Zoroastrianlıkla ilgili bir şey. Burada da işte Persian Influence yerine bu versiyon var. Bunun da verdiği etkiler ve dezavantajlar görünüyor arkadaşlar. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Yine burada da 3 opsiyon var. Yeni bir ülke kuruyorsunuz arkadaşlar. Burada Eren Şah olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Bence gayet güzel, tatlı. Burada mor renginin olması. Ondan sonra burada yeni New Tradition Ambitions diyor. Ya bu da demek oluyor ki arkadaşlar yeni idealar da alacaksınız bunu kurduğunuz zaman. Daha sonra burada işte Protestanlık gibi, reformlar gibi etrafınıza bu dini yaydığınız center'lar oluyor, merkezler oluyor. Burada da ondan bahsetmiş. Mesela o yolu seçtiğiniz zaman bu convert demenizi kolaylaştırmış. Burada yine bir sürü şeyden bahsediyor. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Hani orada ben size dedim ya etki alanınızı almak. Burada da invite into our community, yani topluluğumuza davet et diyor arkadaşlar. Bence bu da gayet tatlı olmuş. Hani o yolda olan şeyleri bu yola da vermişler. Bir de son olarak şundan da bahsedeceğim size. Bu yolda Koptik dini gibi şunu eklemişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Koptik dininde bilmiyorsanız 5 tane toprak var. Bu 5 toprağı ele geçirdiğiniz zaman ve Zoroastrian yaptığınız zaman burada gördüğünüz şeyleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da bence gayet güzel bufflar, işte Improve Relations'tır, Goods Produce Modifier'dır, Missionary Strength'tir, Governing Capacity %10, Construction Cost -10. Bunlar da bence gayet güzel, tatlı. Bana sorarsanız Müslüman yolu daha güçlü. Ama bu yolda gayet güçlü. Yani tamamen size kalmış gerçekten. Bence bu yol daha eğlenceli olur ama çünkü farklılık olur. Burada da gördüğünüz gibi gelen eventlerden bahsediyor. Dediğim gibi detaylı incelemek istiyorsanız açıklama kısmında var. Ve haftaya da arkadaşlar Memlük'ü göreceksiniz. Eğer Memlük'ü de incelememi bu şekilde çevirmemi istiyorsanız da bu arada like atmayı unutmayın. Yine 1200 like geldiği zaman diğer dev dairelere de bakacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. 1.36'yı size tanıttım. Yine çıktığı zaman da ilk başta tanıtmaya çalışacağım size arkadaşlar. Elimden geldiğince umarım iyi anlatabilmişimdir. Buraya kadar izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda veya dev dairede görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup yandaki zili açmayı unutmayın. Tekrardan kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.